Dominik'ten selamlar. Öncelikle herkese e, selamlar yolluyorum buradan. Hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, güzel bir yayın olmasını dileyerek öncelikle hepinizi buradan kucaklıyoruz. Hasan yemek veriyor musunuz demiş yarışmacılara. Hasan'cığım bu sorular geçeli beş sene oldu. Yeni başladın herhalde bu sene. Hava mis diyorsunuz. Fena değil evet. Ama Türkiye'de de hava çok güzel. Biliyorum şu an evlerdesiniz ama biz de zaten bu bölgenin dışına çıkamıyoruz. Hani öyle e, sağda solda çok cirit atıyoruz gibi düşünmeyin arkadaşlar. Ersin haberi aldı mı? Aldı. E, Nisa'yı tekrar görmek istiyoruz. Evet, Nisa konusunda var. Evet. Şimdi Nisa ile başlayalım. E, şu anda çünkü yarışmada görmediğiniz için Nisa ile ilgili bazı sorular var. Şimdi e, öncelikle yarışmacılarımızla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani Nisa'sı, Barış'ı, Yasin'e, bunlar bizim çok sevdiğimiz ve sevdiğimiz için yarışmaya aldığımız yarışmacılar. Öncelikle şöyle anlatayım size. Yarışmacılarımıza karşı bizim sempatimiz zaten çok büyük. Hani fan olayı olması, böyle fanlar olması, desteklenmeleri çok güzel. Bizi de çok mutlu ediyor. Bütün buradan yarışmacılarımızın fanlarına sesleniyorum. Hepiniz bizim için değerlisiniz. Şimdi konu şu. Fan olmanız çok güzel. Bu konuya ilgi duymanız çok güzel. Ama ben de çok ilgi duyduğum sporcu vardı zamanında. Televizyonda da bazı figürlere karşı ilgim vardı ama buralarda hani gözü çok karartmamak lazım. Bu bir. Hani bunun Yasin'ciye de söylüyorum, Barışçı'ya da, Mertçi'ye de, hepinize söylüyorum. Yani bu işi sevelim, tamam bu işi beraber paylaşalım ama bu iş gayet güzel bir şekilde de paylaşılabilir. O yüzden hani gözümü kararttım, algım kapandı, bir tek başka bir şey algılamıyorum olayını bırakalım. Şimdi yorumcularımızla ilgili çok kısaca konuşmak istiyorum. Bizim yorumcularımız arkadaşlar yorumluyorlar. Yani onların yorum yapması dünyanın en normal şeyi. Sizin e, takdir ettiğiniz yarışmacıyı takdir etmiyor olabilirler. Sevmiyor demek istemiyorum. Çünkü öyle bir konu yok zaten. Ama sizin başarılı bulduğunuz onlar başarılı bulmuyor olabilir. Bunları biraz normal karşılayalım. Onu öncelikle e, rica ediyorum. İkincisi, e, yani yorumlar yaparken e, bize faydalı olmaya çalışın. Çünkü biz sizden yararlanmak istiyoruz. Bize fikir verin, destek olun. Bu program hepimizin programı. E, hep beraber bu programda güzel şeyler görelim. Şimdi e, şuna gelelim önce. Kimler var mesela ciddi fanı olan? beş altı tane yarışmacı var. Şimdi kafamda var, tek tek saymayayım. Bu yarışmacılarımızın fanları öbür yarışmacıların fanlarına karşı hep bir nefret dolu. Yani arkadaşlar bu nefreti bırakalım. Yani burada bir program var. İddialı yarışmacılar var. Hepsi kazanmak için ölüyor. Ama birbirine karşı öyle düşmanlık içerisinde kıvranan insanlar yok. Nisa ile başlayalım isterseniz. Hani Nisa sevenlere de buradan sevgiler yolluyorum. Onlar da bizim için çok değerli. E, fakat bu arkadaşlar hani şunu unutmasınlar. Bir, Nisa'yı seçen biziz zaten. Yarışmayı alan biziz. Hani biz almasak zaten siz Nisa'yı tanımayacaktınız. Sonuç itibariyle destek olan biziz. Hani ben şahsi olarak da destek olmuşum. Yani orada da en azından böyle düşünmeniz lazım değil mi? Burada bir mantık hatası yok mu? Hani bir böyle kafanızda bir şey üretiyorsunuz. Yok işte e, Nis, e, Nisa ile ilgili yok öyle böyle falan diye. Arkadaşlar, yarışmacı bizim yarışmacımız. Seyircimiz de seviyor. Biz de destekliyoruz. Kafanızda böyle garip garip bir şeyler kurup da buradan yükselmeniz çok anlamsız. Yani bunu yani bilemiyorum neler buluyorsunuz da nereden ne kuruyorsunuz onu anlamış değilim ama ya da Mert. Hani Mert benim canım ciğerim. Yani zaten Instagram'da ilk seni takip edeceğim demişim. Hani samimiyetimi göstermişim. Zaten ona laf ediyorsunuz. Öte yandan Mert'le ilgili sonuçta kendi bir iddiada bulunmuş. Yok aç kaldı deyip o zaman yine Mert'e destek oluyorsunuz. Burada bunlar da çok normal ama biraz daha böyle geniş mi baksak diye de düşünüyorum. Yani olaylara böyle bakarken bu prodüksiyonun birisine niye art niyeti olsun? Niye birini desteklesin? Ya da sevilmeyen birini niye birinci yapmaya çalışsın? Ya bunların bir mantık boşluğu yok mu? Ne çıkarımız olabilir? Bugünlerde sağda solda da mesela hakkımızda atanlar tutanlar var. Bunlar bizim için açıkçası eğlence olur en fazla. Aramızda konuşuruz, eğleniriz. Programla ilgili atan, tutan, ne bileyim işte ne bileyim e, arkadaşlar bazen gösteriyor. E, değer verdiklerimle zaten konuşuyorum da hani iletişimde kuruyorum bazılarıyla. Bazıları bakıyorum çok hani cevap verilecek gibi değil. Onlarla zaten muhatap olmuyoruz ama geleceğimiz nokta Survivor hepimizin programı. Biz e, sizinle beraber bu işi başarıya taşıdık. Yani bizim tarafta biz üretiyoruz, siz seyrediyorsunuz. Ortada bir başarı var. Bizim ulaştığımız rakamlar şu anda psikopat rakamlar. E şimdi kalkıp da bir milyona vardık yaşasın demiyoruz. Ama Instagram için çok değerliymiş. E, ondan sonra iki milyon yapan varmış. Bunu duyduk. Bu da çok güzelmiş. O zaman biz de iki milyonu geçeriz diye aramızda konuştuk. Hani bizim için de bir challenge oldu. Yakında bir sürprizim var inşallah. E, hani dünya rekoru iki milyon dediler diye hep beraber iki milyonu geçmeye çalışacağız. Bununla ilgili bir projem var. E, madem böyle güzel bir sezon yaşıyoruz. Bununla ilgili de hani böyle bir anımız kalsın. Nisa konusuna geliyoruz. Arkadaşlar Nisa'nın konusu tamamen psikolojik. Şimdi öncelikle e, yine arkadaşlar bana rapor getiriyor işte seyirci bunu diyor bunu diyor diyor. Ben de vaktim oldukça giriyorum. Tanıtımda şimdi yanlış bir görüntü konmuş. Bunun üzerinden kırk tane hikaye çıkarıyorsunuz. Yani onun çok basiti şu. Montajcı arkadaşımız yanlış yapmış. Hepsi bu. Yani haftada yedi gün program yapıp e, ne bileyim beş saat çekimi e, bütün gece montajlayan bir ekip olarak da bence hani arada yanlış görüntü girme lüksü de olabilir değil mi? Hani yarışmacının yanlış görüntüsü girdi. Aa aman bunlar oluyor, şunlar oluyor falan. Bunlar hakikaten biraz İddialı söylemler yani yanlışlık ya. Bir tane yanlış görüntü girmiş. Oradan ne çıkmış anlamadım. Şimdi Nisa'nın sorununa gelirsek, Nisa'nın sorunu psikolojik, evet. Psikolojik de şöyle, yanlış anlamayın. Nisa sevenlere söylüyorum. Şimdi bir yarışmacıyı sevmemiz ayrı bir şey. Yaptığı hareketle ilgili de eleştiri getirmek ayrı bir şey. Hani yarışma günü psikolojim iyi değil, yarışmaya çıkmıyorum diyen bir yarışmacıdan bahsediyorsunuz. Bunun neyini savunuyorsunuz ki mesela? Bunu savunursanız bütün dedikleriniz zaten anlamsız oluyor, öyle düşünün. Hani yarışmaya çıkmayan yarışmacıyı siz de, yani bu konuda desteklemeyeceksiniz. E, bu konudaki hani bir şey söyleyene de bir şey demeyeceksin yani. Hani yarışma günü ben bugün yarışmayacağım. Hadi hoppa buradan. Ben Nisa'yı çok iyi anlıyorum. Çok da severim. Psikolojik olarak yarışmaya çıkmıyor. Evet doğru. Ondan sonra çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Hani sonra çıktı mı çıktı. Yarın çıkar mı bilemem. Bunu zaman gösterecek. Sevgi başka bir şey, Survivor'daki performans başka bir şey. Hani ben şimdi kendi yeğenim katılsa Survivor'a, kalkıp da yarışmaya çıkmasa, ben ne diyeceğim mesela? Benim yeğenim vallahi yarışmaya çıkmadı, iyi yaptı mesela. Biraz gerçekçi bakın ya. Bana, hani benim bir dostum, yani sizin gibi e, durumlarda insan zaten hani Allah korusun kız sizi okusa e, zaten herhangi bir durumda düzelme ihtimali de yok. Her dediğine böyle aa süper sempatik bakan bir ekip olduğunu bilse kız, kızı kaybedeceğiz zaten. Ben mesela böyle bir hata yaparsam birilerinin uyarmasını isterim. Mesela öyle düşünün. İyi dost, uyaran dost olmaz. Ha e, durumu ne diyorsanız dokunmaz gününe çıktı mesela. Ha yarın çıkar mı bilmem. Öbürsü gün çıkar mı bilmem. Ama dokunmaz gününde var bu akşam mesela, oynadı. <clears throat> O yüzden e, sorunu psikolojik derken biz yani bir de onu yazıyorsunuz mesela. Yok, demişsiniz ki ayağı sakat psikolojik diyor. Niye diyelim öyle bir şey? Biz manyak mıyız? <laughs> Yani yani psikolojik dediğimizde şu, oyunda oynamak için. Yani ha biriniz mesela reytingleri koymuş. Ya öyle komiksiniz ki yani. <laughs> Fanlar hani ben fanlara bayılıyorum bu arada. Hani e, böyle programa gösterilen ilgi beni çok mutlu ediyor. Bazen de çok eğleniyorum. Şimdi reytingi koymuş. Dün fazlaydı, bugün az diye. E, sevgili kardeşlerim, reytinge bakmayacaksınız. Şehre bakacaksınız. Reyting o akşam televizyon başında yirmi kişi varsa diyelim düşebilir. Şehri önemlidir. Mühim olan televizyon başındaki kaç kişinin seyrettiğidir. Dün akşamki şehrimize bakarsanız ee, adını sen söyle, herhangi bir değişiklik olmadığını görürsünüz. Barış'la ilgili mesela Ersin Türkiye'de mi? Ersin burada. Ee, neden katlanıyorsunuz, istemiyor yollasanız. Güzel bir soru bak mesela. Neden katlanıyorsun? Arkadaşlar katlanmıyoruz bir kere. Yarışmacılarımıza katlanma diye bir şey yok. Biz hepsini çok seviyoruz. Barış'ı da seviyoruz. Barış'a da bayılıyorum. Nisa'ya da, Sercan'a da. Bunların hepsini ben çok seviyorum zaten. Konu şu. Nisa bıraksa bırakacak zaten. Biz onu söyledik zaten, hatırlıyorsunuz. Bırakmadı yani defalarca. Bıraktı bırakmadı arası gitti geldi diye düşünün. Biz en son ne yaptığımızı söyleyelim. Buradan Nisa sevenler de olayı bir daha bir değerlendirsin kendi kafasında. Ee, Nisa'yı en son e, tabii ki oyuna çıkmıyorum dedi. Psikolojisi de iyi değildi. Kliniğe götürdük.
Klinikte Nisa'ya ayrılıyor şeklinde bir muamele yapıldı aslında. Yani klinik sonra da artık oradan sonra yemek yemiyor tabii, doğru. Ama yemek yemiyor. Belli bir gün sonra da zaten oradan sonra acil durum konseyi yapacağız. Orada artık iş Nisa'ya kaldı. Bu saatten sonra bu arada şunu da söyleyeyim. Hiçbir yarışmacıya bizim hani a, a kal lütfen kal diyecek halimiz yok. Ben onların geleceği için üzülmesin diye belli konuşmalar yapıp destek oluyorum. Ama bir yerden sonra artık yarışmacıya bırakıyoruz. Nisa konusunu yarışmacımıza bıraktık. Ben onunla güzel bir konuşma yaptım. Ee, artık bundan sonra kendi yapacağı, kendi vereceği karara göre. Ha, akşam oyunda var mı? Var. Ee, oyuna geldi mi? Geldi. Ama bundan sonra yarın ne olur, öbür gün ne olur ona bir şey değil. Ee, Yunus Emre Ersin Barış'ın sakatlığını söylüyor. Şimdi arkadaşlar buralarda şunu şunu konuşalım. Yani istemeden bir şeyler oluyor değil mi? Ardahan da beni sakatladı. Yani benim ön çapraz bağım da kopabilirdi. O kadar yüke derim soyuldu, öyle kurtardık. Yani insan kasti bir şey yapmaz. Öyle bir şey düşünmek bile ürkütücü olmaz. Ama Ersin'in sakatlığını merak ediyorsanız sakatlanma anı evet o. O çarpışmada sakatlanıyor. Ondan sonra e, şimdi bazıları da e, yani Ersin'le ilgili şöyle bir konspirasi teoriler çıkmaya başladı. Vay basket maçında nasıl oynadı falan. Basket maçında Ersin topallamaya başladı. Topalladı, topalladı, topalladı. Son oyundan da çıkmak istemiyorum dedi zaten. Yani e, bununla ilgili e, konu basket maçında zaten Ersin iyice sekmeye başladı. Ha, menisküs olanlar bilir, bilmeyenler bilenlerden öğrensin. Diz sakatlıkları böyle önce tatlı bir ağrıyla başlar. Artar artar artar. Sonra dizin ağrır ama en önemlisi oynarsan dize zarar veriyorsun gibi bir durum olduğu için biz bu durumlarda zaten yarışmacı oynatmayız. O da ayrı bir konu. Şimdi ee, başka Yasin herkese bağırıyor, kim veriyor bakı. Yasin'in öyle bir refleksi var, düzelteceğini düşünüyoruz. Ee, saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz. Sadece Barış yok da ah devamını okuyamadım. Yani mesela e, ben burada genel bütün kardeşlerime söylüyorum. Ee, ne kadar güzel bir iletişim ve güzel bir muhabbet var. O araya böyle cins laflar sokmanın bir anlamı yok yani. Mesela e, bizim yayınlarımızın hepsinde, bütün arkadaşlarımızla şimdiye kadar gördüğümde hep böyle güzel bir iletişim içindeyiz. Hani aslında bu benim sevenlerimle buluşmam gibi düşünmek lazım. Hani e, burada kalkıp da e, böyle ne bileyim sevimsiz, saygısız bir mesaj koymanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Kimseye de yakışacağını tahmin etmiyorum. E, İrem'i Survivor'a al şeklinde bir teklif var. E, bence çok başarılı olur. E, bu arada İrem'le iyiyiz. E, yani bir tek Sercan'a mağlubiyetimiz var ama orada sevgili Ersin'in de olduğunu unutmayalım. Çıkardığımız takımla mağlubiyetimiz şimdiye kadar yok. Yarışmacılarla karma yaptığımız zaman kaybettiğimiz oldu diye geçelim bunu. Ee, All Star olacak mı? Güzel sorular. Ee, ne bileyim işte Taner'i affet. Ee, Yasin nasıl abi? Ardahan Babuş. Ee, ben S E O'dan alkış. Survivor ne zaman bitiyor? Temmuz'un içinde bitecek. Onu da zaten söylemiş olalım. Tam tarihi yakında söyleriz. Ee, güzel yorumlar var. Ondan sonra başka Evet. Ee, güzel bir projemiz var. Bu arada onu söylemek istiyorum. Hazırsanız güzel bir proje var. Başarmak üzereyiz. Son teknik altyapısını yapıyoruz. Bu Survivor'da ilkler yapıyoruz. İlk yap, hiç yapmadığımız ilkler yapıyoruz. Bu sefer bunu da başarırsak çok güzel. Ne yapacağız biliyor musun? Bir tane canlı yayında bayrama denk getirmeye çalışıyoruz. Bayram eğlencesi de güzel olur. Çünkü yarışmacıların bir bayram kutlama isteği var. Biz de hep bayramları kutlayan bir ekip olarak onlara özel bir eğlence yapacağız bayramda. Bunu koy kenara. Özel bir eğlence olacak ama asıl olay şu. Biz ilk defa Survivor tarihinde ilk defa canlı yayında bir yarışma yapacağız. Bayramda yapacağız inşallah. Canlı yayında yarışma yapacağız ve siz de dahil olacaksınız. Yani siz o taraftan dahil olacaksınız. Yarışmacılar yarışıyor olacak. Bunun formülünü şu anda bulmak üzereyiz. Çalışıyoruz sabah akşam ve ilk defa garip bir şey yaşayacağız. Ee, parkurlar aynı olunca sıkılıyoruz. Arkadaşlar parkurlar zaten bizle alakalı değil biliyorsunuz. Biz bir köşeye sıkıştık şu anda. Ama parkurlarımız da güzel bu arada. Öyle dandik parkur yok orada. Ee, başka Mert Barış kavgası var diyorlar. Doğru mu? Yani bu işte yarışmayla ilgili böyle çok da bir şey söyleyeyim. Sizi tek kişi yenen Sercan'dı. Bu durum üzücü. Sercan bizi tek yenen yarışmacı. Evet. Biz dediğimiz Acun Medya değil bu arada. Onun altını çizelim de. Ee, yani otuz beş bin icra ah gittin ya. Bir omuz atardık be. Neyse şey e, Sercan bizim takıma karşı galibiyet aldı. Tebrik ediyoruz. Bu ayrı. Bizim takımın Acun İrem ve Ersin'den oluşması ayrı. O yüzden biz Acun Medya olarak bir gün yeniliriz belki. Baskette de yenilebilirdik. Her anda yenilebiliriz. Ama Sercan yendi demeyelim. Sercan yendi Acun Medya değildir. Ee, o maçı kazanmıştır Sercan. Ee, Survivor'ın en önemli parçası bizim için seyircimiz. Ve seyircimizin bütün yorumlarını arkadaşlarımız takip ediyorlar. Bana söylüyorlar. Ee, sizden gelen istekleri takip ediyoruz. Ama lütfen buralar fanatik olmayalım. Mantıklı olalım. Hani işi böyle aklını almayacağı yerlere sürmeyelim. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi oyuna gidiyorum. Sevgiler. En kısa zamanda görüşmek üzere.